Hoca Efendi, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şahıs olarak zuhur edeceğini şöyle anlatıyor.
Hazreti Mehdi hakkında varid olan hadisler mütevatir derecededir. Aşağı yukarı yirmi küsür sahabi bunu anlatmaktadır. Belki ahkama dair çok meseleler bu kadar sahabi tarafından nakledilmemektedir. yirmi küsür sahabinin bunu naklettiğini ve buna ait vakaların nev'en mütevatir olduğunu Kittani mütevatir hadisleri topladığı bir hadis kitabında, mütevatir hadisler hakkında fikir verdiği bir kitapta ifade etmektedir. Ayrıca biz arz ettiğim kitapları, Hakim'in Müstedrek'ini, Beyhaki'nin Sünen-i Kübrası'nı karıştırdığımız zaman Muhammed'i ile Mehdi'si ile ahir zamanda zuhur edecek zatla yüz yüze geliveririz. Mehdi esas hidayet kökünden gelen bir kelimedir. İnsanların hidayetine vesile olan insan demektir. Umumi manasıyla pek çok mürşitlere Mehdi denebilir. Mesela Mehdilerin başında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam gelir. Sahabe-i kiramın hepsini Mehdi görebiliriz biz. Umumi manada bütün mürşitler, mücedditler Mehdi'dir. Umumi manada. Hususi manada ahir zamanda Resul-i Ekrem'in matmahı nazarı olan bir insan Mehdi. Hadislerde Mehdi'ye dair çok rivayetler var. Ahir zamanda din selim aslını kaybedince, düşüncede, kanaatta değişmeye uğrayınca, haşa din zatında deforme olmaz. İnsanların duygu ve düşüncesinde taravetini, şababetini kaybedince, insanların duygu ve düşüncelerinde bunu yeniden canlandırmak için gelecek kimseye veya büyük zata Mehdi diyoruz. İntizar edilen zat da budur. Mehdi, Deccal'ın karşısında bir zattır. Fitne fesadın, fıskı fücurun körükleyicisi bir şahsi manevinin, bir sistemin, dejenerasyon bir cemaatin karşısında bir zattır Mehdi. Mehdi esasen Deccaliyet rejimine karşı bir hareketi temsil eden zattır. Bu bir beyin gibidir. Fakat aynı zamanda ümmeti Muhammed bu beynin vücududur. Bununla beraber şahsen de Mehdi zuhur eder, bu işi temsil edebilir. Bütün kütüb-ü ahadisiyede, magazi kitaplarında yüz tane hadiste ismen bahsedilmektedir. Bunlar farklı farklı rivayetlerdir. Mesela bazısında Mehdi şeklinde, bazısında Muhammed şeklinde, bazısında ismi benim ismimin muhtevası, tazammun ettiği isim şeklinde ifade edilmektedir. Hazreti Fatıma'nın sülalesindendir buyurmakta, seyyid olduğu ifade edilmektedir.
Buhari'de, Müslim'de ise isimsiz bu kahramandan bahsedilmektedir. Cihan zulümle, cevirle dolduktan sonra yeniden adliyle dolduracak bir adam gelecek şeklinde bahsedilmektedir. Deccal'a karşı mücadele edecek bir adam şeklinde bahsedilmektedir. Hazreti Mesih ile karşılaşacak bir adam şeklinde Buhari'de anlatılmaktadır. Fakat isimsiz bir insan olarak anlatılmaktadır. Buhari ve Müslim bu zata isim vermiyor diye, sair kitaplarda verilen vakalarla bunların anlattığı vakalar aynı olduktan sonra biz onlarda anlatılan aynı isim işte Buhari Müslim'de kastedilen zattır diyoruz. Mehdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın zillinde hareket eden bir zattır. Buraya dikkatinizi rica edeceğim. Hazreti Muhammed manasını temsil etmektedir sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir zamanda ateizme, inkarcılığa karşı ümmeti Muhammed'le Hristiyanlar ittifak edecekler. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Mehdi vasıtasıyla temsil edilecek. Hazreti Mesih, ümmeti Muhammed'i temsil eden Mehdi'nin yanına geldiğinde, eğer peygamberliğiyle gelse onun öne geçmesi gerekir. Hakikati Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam'a tercüman olan Hazreti Mehdi iktida edecek. Ve bunların karşısında zıt bir münasebette yerini alan deccaliyet bulunacaktır.
Bir zamanda Hristiyanlar içinde zuhur eden Troçki gibi, Lenin gibi, Mao gibi deccalları görüyoruz ki bunlar Allah'ı inkar ediyorlar. Hristiyanlık alemi içinde zuhur eden bu korkunç deccalların radyoaktif tesiri İslam alemini zükkam yapmıştır. Onlar da nezle olmuşlardı. Mehdi bu radyoaktif tesirin insanlar üzerinde, müminler üzerindeki tesirini izaleye çalışacak.